Bir suç işlendiğinde olay yeri genellikle soruşturmacılar için ilk ve en önemli ipucudur. Ancak bu yer sadece suçun işlendiği bir mekan olmaktan çok daha fazlasıdır. Kriminal psikoloji açısından olay yeri, failin kişiliğinin, davranışlarının ve olası motivasyonlarının bir aynasıdır. Fail profilleme yöntemleri, olay yerinde bırakılan izler ve davranış kalıplarından hareketle faile dair çıkarımlar yaparak soruşturmaya odaklamaya yardımcı olur. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Olay yeri davranışının failin ruh haline nasıl ışık tuttuğunu birlikte inceleyelim. Öncelikle fail profillemesi nedir? Fail profillemesi, faile ait psikolojik ve demografik özellikleri ortaya çıkarmak için failin olay yerindeki davranışını, kurbanlarla etkileşimi ve bırakılan izlerden yola çıkarak yapılan analizler ve teknikler bütünüdür. Amaç, faile dair yaş, cinsiyet, sosyal beceriler, zeka, psikolojik özellikler ve motivasyonlar hakkında mümkün olduğunca kesin bilgiler sunmaktır. Profil oluşturucular, failin kişilik özelliklerinin suç anındaki davranış ve hareketlerinde yansıdığını varsayarlar. Böylece olay yeri failin bilinçli veya bilinçsiz olarak kişiliğini ve içsel çatışmalarını ortaya koyduğu bir sahne gibi değerlendirilir. Burada iki temel profil oluşturma yaklaşımı vardır. bir. Dedüktif profil oluşturma. Bu yöntemde olay yeri ve failin davranışlarından yola çıkarak mantıksal çıkarımlarla fail profili oluşturulur. Bu yöntem psikolojik teorilere ve bireysel vaka analizlerine dayanır. Ve iki. Endüktif profil oluşturma. Bu yaklaşım ise fail davranışını istatistiksel olarak benzer vakalarla karşılaştırır. Veri tabanları ve ampirik çalışmalar kullanılarak belirli fail gruplarının ortak özellikleri ortaya çıkarılır. Her iki yöntem genellikle bir arada kullanılarak daha kapsamlı profiller hazırlanır. Dolayısıyla olay yeri davranışı fail kişiliğinin aynasıdır. Olay yeri sadece suçun işlendiği bir mekan değil, failin kişiliğini sergilediği bir sahnedir. Kriminologlar, failin olay yerindeki hareketlerini, bıraktığı izleri, olay yerinin düzenli veya kaotik yapısını ve kurban seçimini analiz ederler. En temel ayrımlardan biri, organize ve dağınık yani desorganize olay yerleri arasındaki farktır. Organize olay yeri, planlı ve kontrollü bir şekilde işlenen suçlarda görülür. Bu tür olay yerlerini bırakan failler genellikle sosyal becerileri yüksek, zeki ve tedbirli kişilerdir. Suçları planlar, iz bırakmamak için özen gösterirler. Failler genellikle hedef odaklıdır ve dürtülerini kontrol edebilirler.
Dağınık yani desorganize olay yeri ise kontrolsüz, dağınık ve genellikle ani gelişen suçlarda ortaya çıkar. Fail çoğunlukla panik halinde, duygusal olarak kararsızdır ya da entelektüel kapasitesi sınırlı olabilir. Suç anı plansızdır ve iz bırakma eğilimi yüksektir. Bu sınıflandırma, fail profili oluşturma için temel bir referans olsa da, gerçek olay yerleri çoğunlukla her iki özellikten de izler taşır. Olay yerinin temel yapısının ötesinde, kriminologlar failin özel davranış kalıplarını da inceler. Uygulanan şiddetin derecesi, kurbanla etkileşim şekli ve failin bıraktığı olası mesajlar gibi unsurlar psikolojik ipuçları taşır. Özellikle signature behavior, imza davranışı kavramı önemlidir. Bu, sadece suçu işlemekle kalmayıp, failin psikolojik veya duygusal ihtiyaçlarını tatmin eden, genellikle benzersiz ve tekrarlayan davranış biçimleridir. Bu farklı suçlar arasında bağlantı kurulmasına ve failin motivasyonunun daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Örneğin, olay yerinde özel bir nesnenin bırakılması, mesaj yazılması veya belirli bir öldürme yöntemi gibi davranışlar imza davranışı olabilir. Bunlar failin bilinçaltındaki çatışmalarını ve fantezilerini yansıtır. Fail profilleme faydalı bir araç olsa da kesin ve bilimsel bir yöntem olarak görülmemelidir. Profiller, olasılıklara, teorik varsayımlara ve yoruma dayanır. Yanlış analizler soruşturmaları saptırabilir veya masum kişilere zarar verebilir. Ayrıca failler davranışlarını gizlemek veya değiştirmek için bilinçli çaba gösterebilirler. Bazıları hatalarından ders çıkarır ve izlerini saklamaya çalışır. İnsan davranışı ve psikolojisi karmaşık ve her zaman dışsal davranışlardan tam olarak anlaşılmayabilir. Bu nedenle profilleme diğer soruşturma teknikleri, adli kanıtlar ve tanık ifadeleriyle birlikte kullanılmalıdır. Sonuç olarak fail profilleme değerli bir araçtır ancak dikkatle kullanılmalıdır. Olay yeri davranışı analizi ve fail profili oluşturma, suçların çözümündeki kriminal psikolojiye önemli katkılar sunar. Olay yeri, failin bilinçli ya da bilinçsiz kişilik özelliklerini gösterdiği bir dil gibidir ve uzmanlar bunu okuyarak suç ve fail hakkında derinlemesine bilgi edinirler. Her ne kadar sınırlamaları bulunsa da, doğru ve eleştirel bir yaklaşımla kullanıldığında fail profilleme, suçların aydınlatılma şansını arttıran etkili bir yöntemdir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.